Sizin iki peynirli gözlemeydi değil mi? İki de açık ayran.
Üç patatesli geliyor. Pow pow pow.
Sıradaki haberimiz Mars gezegeniyle ilgili. Dün paylaşılan fotoğraflara göre Mars'ta bir adet kapı bulundu. Sonra bu yetmezmiş gibi bir de pencere ortaya çıktı. Şimdi aldığım bir habere göre ise yemek masası ve oturma grubu da Mars'ta ortaya çıkmış.
Bir ara Mars'a çaya gidelim. Baksana takımı düzmüşler.
Şimdiki haberimiz ise kara delik Zamron hakkında. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Zamron, Samanyolu galaksisindeki pek çok gezegeni yutmuştu.
Ee, bana Zamron demeyin, bana Zamron demeyin.
Sana Nuri diyoruz zaten. Nuriş, Nuriş kocum. Bu artık iyi bir çocuk değil mi babası?
Ne babası ya?
İşte o kayıp olan gezegen Dünya. Kendisi dün gece yeniden ortaya çıktı.
Ne?
Dünya yaşıyormuş, yok olmamış.
<laughs> Demek ki tekrar ele geçirebilir. Oh! Şaka şaka.
Öyleyse dünyayı bulmaya gidiyoruz.
To the world!
To the porp! To the porp!
Yalnız sen hiçbir yere gidemen Birce kızım. Bana yardım edeceksin.
To the mutfak.
İşte dünya. Aynı bıraktığımız gibi. Her şey çok normal.
Bu gözleri olan çalılık ne peki?
Abi ben gizli ajanım.
O zaman göster kendini. Ya! Ya!
Heh, işte açığa çıktım. Ben gidiyorum.
Affedersiniz, bakar mısınız? Kara delikten sonra hayatınızda bir değişiklik oldu mu?
Yo yo yo. İşe geç kalıyorum. Her şey olması gerektiği gibi olmalı. Her şey olması gerektiği gibi olmalı.
Ney?
O Berber Metin. Metin abi. Ne haber ya? İşler nasıl?
Her şey olması gerektiği gibi. Her şey olması gerektiği gibi.
Adama bir haller olmuş. Aklı uçup gitmiş, iyi mi?
Aa, Feridun. Feridun gerçekten bu.
Her şey olması gerektiği gibi. Her şey olması gerektiği gibi.
Yemeğe devam mı? Aferin, böyle hiç kilo veremezsin.
Hmm. Bu işte bir iş var ama dur bakalım.
Saat sekiz olunca etrafta kimse kalmadı. Sokaklar bomboş. Nasıl olur?
Bu Kamil ne yapıyor peki?
Geç kaldım. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey olması gerektiği gibi. Hayır, hayır, özür dilerim.
Oo! O neydi kız?
Müthiş bir kötülüktü. Efektler, ışıklar ve çığlıklar. Bayıldım.
Dedim bu işte bir terslik var. Gidip birinin kapısını çalıp soralım.
Ne diye çalacağım bu saatte milletin kapısını abi?
Bir şey isteyelim.
Ekran kartı.
Nükleer başlık.
Buldum. İyi akşamlar. Bir fincan Türk kahvesi alabilir miyiz?
Ha? Tabii tabii. Al. Kapatmam lazım. Çok işim var. Her şey olması gerektiği gibi.
Teyzeciğim neler oluyor? Kapattı.
Affedersiniz. Bir fincan termal macun alabilir miyim?
Her şey olması gerektiği gibi.
Affedersin. Bir tutam kötülük alabilir miyim?
Her şey olması gerektiği gibi.
Ne oluyor abi bu şehirde?
Herkes kafasına bir şeyler takmış evde geziyor.
Hı?
Şuradaki klozet bize seslendi galiba.
Konuşan klozetler gerçek değildir. Bu konuyu kaç defa konuştuk senin...
Neler olduğunu öğrenmek istiyorsanız beni takip edin.
Konuşan klozetler gerçekmiş.
Bilimsel geçerliliği kanıtlanmadı henüz.
Geçin, geçin çabuk. Binin otobüse.
Abi bende kart yok ya. Var mı kartı olan?
Ya bırak kartı, bin, bin. Sessiz olun.
Hayır, normalde hep taşırım.
Abi ne yapıyorsunuz? Niye hemen arkalara geçtiniz oturdunuz? Okul gezisi mi yapacağız? İyi misiniz?
Abi otobüse bin dedin, ne yapacağımızı söylemedin ki.
Arka dörtlü benim. Uyuyacağım, rahatsız etmeyin.
Yahu delirtmeyin. Kalkın oradan gelin yanıma.
Geldik.
Alın şu klozetleri kafanıza koyun.
Hadi oradan.
Oo, bu iş patlar gençler. Ben kaçarım.
Dünyaya neler olduğunu merak etmiyor musunuz?
Doğru diyor. Takalım, yapacak bir şey yok. Takın siz de.
Ben üzerine otursam şöyle.
Tak işte, uzatma. Biz bayılmıyoruz ya.
Anlat şimdi, niye taktık bunları?
Uzaylılar bu şekilde bizi duyamıyorlar.
Klozetliyken mi?
Evet.
Peki, bomba soru geliyor. Bunu nasıl keşfettin?
Evet, doğru diyor. Nasıl fark ettin bunu? Hep klozetle mi dolaşıyordun?
Yoksa ayağın kaydı, düşüp kafa üstü klozete girdin ve sonra...
Ya boş verin, bu hiç önemli değil.
Nasıl önemli değil? Ben bunu bilmeden seni nasıl ciddiye alabilirim?
Şu anda en önemli şey bu.
Doğru söylüyorlar abi.
Sizi dinlemiyorum ve gerçek problemi anlatmaya başlıyorum.
Anlattıklarını kafamda canlandırabilir miyim?
Sıkıntı yok kardeşim. Ne istersen öyle yap. Şimdi sizler kara delik Zamron'u durduramadınız. O da ne yaptı? Tüm dünyayı ve diğer gezegenleri yuttu.
Bu Kamil'in yüzünden oldu her şey.
Kimmiş o?
Sensin.
Ha, tamam bendim, doğru.
Sonra biz evrenin başka bir kısmına sürüklendik. Boşta olduğunu gören kötü uzaylılar hemen bizim gezegene çöktüler. Bütün insanlığı tehdit ettiler ve kendileri için çalışmaya zorladılar.
Akşam sekizden sonra herkes evine gidip özel kasklarını takıp sanal bir oyunun içine girmek zorunda kaldı.
Sekize kadar ne oluyor peki? Ah kebap!
Ne kebabı? Herkes çaktırmadan normal hayatını yaşamak zorunda. Normalin dışına çıkan herkesi tek tek kaçırdılar.
Her şey olması gerektiği gibi diyorlardı. Demek ondanmış.
Düzene karşı çıktın ve isyan mı ettin? Hop anında yukarı çekiyorlar seni.
Peki sanal oyun nedir?
Bir tür metaverse.
Hangi coin? Alalım mı? Kazandırır mı?
Heh, olamaz. Molam bitti. İki dakika içinde kaskımı takmalıyım.
Dur, devamını anlat.
Hemen eve gitmeliyim. Oy. Anam! Klozet! Klozet gitti.
Git koş, adama yardım et Nuri.
Ya ben niye gidiyorum?
Sen artık iyi birisin, unuttun mu?
İyi olduk da saf olmadık herhalde. Siz gitsenize.
Koş çabuk, vallahi iyilik dolu grubumuzdan attırırım seni ha.
Of tamam tamam.
İmdat! Yardım et abi.
Tut elimi tut. Tutsana.
Ya nasıl tutayım? Abi gidiyorum abi.
Aa, tuttum.
Abaro! Gittiler.
Finito kinito.
Hayırlı işler, bol kazançlar. Elemanın da başını yaktınız git git diye diye.
Dünyadakileri kurtarmamız gerek. İki yüzlüyü de tabii.
Ne yapacağız? Klozet mi takacağız yine?
Hayır. Daha iyi bir fikrim var.
Lavabo mu?
Buyurun, kime bakmıştınız?
Yat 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 yat. Kimlik kontrolü.
Buzdolabındaki sucuğu ben bitirmedim. Ağzıma girdi yanlışlıkla.
Sakin olun gençler. Kapa kapıyı Birol.
Burası kettle'da pişmiş makarna kokuyor.
Tam üstüne bastın abi.
Çocuklar, uzaylı olayını biliyoruz. Şimdi şu sanal kaskları bize verin bakayım. Sizin yerinize biz gireceğiz Metaverse dünyasına.
Buyur abi.
Ne abisi canım? Sen benden büyüksün.
Ne bileyim abi, çok havalı girdiniz içeri.
Yüklüyorum.
Yolla gelsin.
İşte Metaverse'deyiz.
Bu ne? Bizim avatarlarımız niye böyle?
Tüh ya. Aşırı kaslı savaşçı oluruz sanmıştım.
Oğlum niye böyle Japon anime avatarlar seçtiniz siz?
Abi biz seçmedik. Bunları verdiler bize.
Hoppala. Bunlar ne yapıyor burada ya? Karpuz mu topluyorlar?
Çalışıyorlar abi. Herkesin Metaverse evreninde bir görevi var. Uzaylılar ne verirse onu yapıyoruz.
Koskoca uzaylı uygarlığı karpuz tarlasıyla mı uğraşıyor?
Öyle deme abi. Karpuz çok önemli Metaverse'te. Karpuz kırmızı çizgimiz.
Neyse neyse. Bu sanal dünyayı yöneten bir lider olmalı. Onu bulmalıyız.
O kişi emlakçı.
Emlakçı mı?
Evet. Emlakçı derler burada ona. Bütün Metaverse'ü emlakçı yönetir. Herkese arsa satar.
Karpuz topluyorlar. Emlakçılar bir şey yönetiyor. Metaverse'ü hiç böyle hayal etmemiştim.
O ne? Donum takıldı. Hoppa! Aha! Donum sayesinde kafese düşmedim. <laughs> Canım donum benim.
Nereye abi? Bizi kurtarmayacak mısın?
Ben birilerini kurtarmak, yardım etmek falan. <laughs> Bak bak nasıl da kurtarıyorum. <laughs> Hmm, bu ne güzel bir oda. Tam kötü adamlara layıkmış. Burada ne miko kötülük yapılır ha. Hı, bu ne? Dur bir bakalım. Hop. Hı? Anam! Metaverse'müş burası. Gerçekten oyundayım. Bak böyle yapıyorum. O da böyle yapıyor. Hop hop. <laughs> Ay çok iyi. Aa, bu elemanlar da kim?
İşte emlakçı burada.
Demek uzaylıların lideri sensin.
Hop emlakçı! Var mı Metaverse'te kelepir bir arsa? <laughs> Millet de inanıyor bunlara ha.
Arsa mı istiyorsunuz? Alın size arsa atıyorum. <laughs> Miko bir şeymiş Miko.
Bu emlakçıyı durdurmalıyız.
Abi daha level birdeyiz. Shift zıplama bile yok. Nasıl çıkacağız oraya?
He? Kalksana oğlum koltuğumdan. İyi ki bir tuvalete gittik. Kalk kalk kalk.
Dur ya iki dakika.
Kalk.
Ne olur iki dakika daha.
Ya oğlum git şuradan.
Bir dursana be.
Ya kalkar mısın? Daha bütün gezegeni sömüreceğim. Bir sürü işim var.
Ya böyle sömürü mü olur? Millete karpuz toplatacaksın.
He? Bu ses iki yüzlü bu.
Abaro! İki yüzlü uzaylı liderini bulmuş.
Nöbetçiler.
Hı? Nöbetçi çağırmak mı? Tam kötü adam lafı. Kaçızlama vakti.
Bakayım kurcalamış mı? Ne yapmış oyunumu?
Atın atın.
Çok ağır bunlar. Ben karpuz atıyorum.
Hı? Demek düzene karşı geliyorsunuz ha? Ne? Nöbetçiler! Nöbetçi, hemen şu avatarların evine gidin.
Abi, deminki adamı mı yakalayayım, avatarların eve mi gidelim?
Ha, deminki kaçak işi bitmedi mi?
Yok abi, yarın sabah teslim edeceğiz o işi.
Tamam ama elinizi çabuk tutun. Gerekirse akşam mesaiye kalın. Bu sene bizim için çok önemli.
Tamam abi. Anlamadım ki, her sene bu sene bizim için çok önemli diyor.
İş başa düştü o halde. <coughs> Ey gariban Metaverse işçileri! Emirlerime itaat edin.
Koltuğunuzdan kalkın ve protestocuları yakalayın.
He, eyvah! Bütün mahalle buraya geliyor.
Sahi mi? Çabuk gidelim. Hani neredeler?
Ya korkmayın abicim. Ne kadar çok insan gelebilir ki? En fazla kaç kişi gelecek?
Şimdi burada animasyon çok pahalı olacağı için size kaç kişinin koştuğunu başka bir görselle göstereceğiz. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, yirmi, yirmi beş, otuz, elli, altmış, yüz, bin, on bin, üç milyon, altmış beş katrilyar, seksen beş dürüm döner.
Hakikaten çokmuş.
Bunlarla savaşamayız. Herkes arabaya.
E bizim elemanı kurtarmayacak mıyız?
Ha? Nuri! Cevap ver! Nuri!
Ya! Kaçıyorum, ne var?
Sana geliyoruz, hazır ol!
Tamam! Ya!
Baya baya dünyayı kurtarmadan kaçıyoruz yani.
Oğlum o kadar çok insanla nasıl baş edelim? Onları nasıl dövelim? Hepsi hipnotize olmuşlar, görmedin mi?
O zaman bundan bir ders mi çıkarmamız gerek?
Evet, dersimizin adı boyuna bosuna bakmayan elemanlar dünya falan kurtaramazlar.
Bir dahaki sefere daha planlı, daha güçlü geri geleceğiz. Hiç merak etme.
Gökten adam yağıyor.
Helal olsun sana Nuri abi. Kıyamadın bizi de kurtardın.
Bilerek yapmadım. İsteyerek olmadı.
Abi ne büyük iyilik yaptın bize. Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz?
Ben iyilik yapmam. Elim çarptı da kurtardım. Elim çarptı. Ben kötüyüm. Kötü.